Ve hepsinin genel adının Türkmen olduğunu ve Kürt denmesinin sebebinin Türklerden batıya, Anadolu'ya ilk gelenler yani iz sürücüler olmalarından dolayı Kürt dendiğini, buradaki halkın da Türklerin de bunlara iz sürücü, öncü olmalarından dolayı Kürt sıfatını verdiğini. Aslında halk değil, işten, meslekten dolayı verilen bir sıfat sonra oturuyor. Halk ismi oluyor. Kürt budunun bir halkına, bir grubuna yaptığı işten dolayı Kürt işi yapıyor. Çünkü öncü, izci ve adı olarak kalıyor. Ve vilayet vilayet Türkiye'de, Anadolu'da Kürt denilen ama Kürt olmayanları, Alevileri, Türkmenleri anlatarak Kürt olmayan ama Kürtçülük yapmaya çalışan diğerlerine Kürt diyerek Kürt sıfatını aşağılama olarak kullandıklarını süreç sonunda. Aslında Kürt